Her şeyimiz, iplerimiz açık. Kanadımızı sermişiz. Ters olarak kuşanacağız. Birçok tekniği var. En basitini size aklınıza kalacak şekilde göstereyim. Sonra gördüğünüz, izlediğiniz bir şey olursa tartışırız tekrar. Şimdi bu şekilde baktık. A'larımız, B'lerimiz, C'lerimiz hepsi ipler açık. Kanadımızı serdik. Kolonları bir araya getiriyoruz. A'lar yukarıda olacak şekilde, A kolonları yukarıda olacak şekilde birleştiriyoruz. Bakıyorum A'lar üstte mi? Evet. A'lar üstte. Değil mi? A'larımız şunlardı. Gördük mü arkadaşlar? A1 ve A2'ler. Şimdi bu kanatta kulak kapatacağın zaman şunu tutup çekeceksin sen. Senin kulağın bu. Kulak kapatmada.
Buradayım hocam.
<clears throat> Heh, Kerem. Tamam mı? Sen bunu ikisini birlikte kapatırsan bu önden kapama olur. Bizim Advance turuncu kanat da böyle. Bunun şeyi bu. Bunu çekeceksin sen. Bunu kıracaksın kulak kapatmak için. Evet, şimdi bunu birleştirdik. Tekrar söylüyorum, açtım. A'lar yukarıda olacak şekilde ipleri açtık. B, C, D baktık açık. Kanadımız gayet düzgün serili. A'ları üstte olacak şekilde şu speed sisteminin buradan da tanıyabilirsiniz. Buradan görüyorsunuz bakın yukarıda. Tamam mı? A kolonlarını da görüyorsunuz yukarıda. Birleştirdim. D'ler altta, frenler altta. Birleştirdim. Şu şekilde birleştirdim. Burada eğer soldan dönüş yapacaksanız geriye düze doğru sola doğru çevireceksiniz iki kolonu da. Eğer ben sağdan dönmek istiyorum. Benim alışkanlığım, kendinize şöyle bir bakın, çektim. Bana nereden kolay geliyor? Bir iki kendinizi test edin. Ben soldan dönüyorum. Pilotların kimi soldan dönüyor, kimi sağdan. Bu sizin kendi tercihiniz. Şimdi ben kendime göre anlatıyorum size. Soldan döneceğim için. Sola doğru çeviriyorum. Bu şekilde tuttuğum, topladığım kolonları ikisini beraber bir şekilde sola doğru çeviriyorum. Tamam. Şu an D'ler ve frenler yukarıda kaldı. A'lar aşağıda kaldı. Öyle mi?
Evet.
Bu şekilde tutuyorum. Sıkıntı var mı? Tekrar göstereyim mi?
Yok, şimdi kadar sorun yok.
Eşitledik. Ben soldan döneceğim için sola çevirdim. Yukarı bakıyor. Bu şekilde tek elimle tutarken karabinamı aldım. Hanesindeki karabinamı aldım. Tutacağı pozisyona geldim. Açtım ve soldakini, ona yakın olanı karabinama aynı pozisyonda aşağıya gösterecek şekilde yerleştiriyorum. A kolonlarını aşağıya gösterecek şekilde yerleştirdim. Herkes gördü mü?
Evet.
Bıraktım. Çıt sesini duydum. Şimdi diğer sağımda kalan, kanadın da sağ tarafı olan kolonu yine bakın hiç pozisyonu bozmadım, aşağıda. Bu elimle karabinamı açarken yine aynı şekilde aşağıya gösterecek şekilde A kolonları olacak şekilde karabinama yerleştirdim. Tık sesini duydum, kapattım. Ve bıraktım. Tamam. Kolonlarımı üst üste gelecek şekilde ayarladığım şekilde bıraktım. Şimdi burada bir üstte olan kolon var, bir de altta olan kolon var. Çaprazda olduğum için. Burada altta olan Üstü olan kolonu aldım. Bunun frenini içeriden alacağım. Dikkat edin, üstü olan kolonun frenini içeriden alacağım. Bakın freni çıkarttım. Sol tarafımdaki kolonun frenini sol elimle içeriden aldım. Yani şöyle tutup şuradan da alabilirdim. Sol elimle içeriden aldım. Sağ elime alacağım altta kalan sağ kolonların frenini de dışarıdan alıyorum. Aşağıdan ve dışarıdan. Yani şuradan almıyorum. Bunu da buradan almıyorum. Dışarıdan bakın. Bunu içeriden alıyorum. Bunu içeriden, bunu dışarıdan.
Döneceğimiz tarafın içeriden.
Heh, o da öyle de söyleyebilirsin. Döneceğimiz tarafın, yani sol tarafın, yani üst tarafta kalan kolonun frenini içeriden alıyorum. Elime aldım. Diğer tarafın altta kalan, dönmeyeceğimiz taraf, sağ taraf ne derseniz deyin. Bunu da alttan aldım. Bunları elime aldıktan sonra kolonlarımın altta kalanını sağ elimle gösteriyorum. Sol altta kalsaydı sol elimle. Sağ elimle gösteriyorum ve sol elimle bunu tuttum. A'yı aldım üstü olacak şekilde. Bıraktım. Sağ elimle de sağ tarafımda kalacak kolonu aldım. Şimdi A'lar benim karşımda, kanat benim karşımda, frenler de elimde. Buraya kadar tamam arkadaşlar, kafanızda bir sıkıntı yok herhalde. Burada birkaç teknik var. Bunun dışında yani size frenleri bırakma var, frenleri ters çapraz alma var, düz alma var. Ben kendi uyguladığımı ve bana kolay geleni söyleyeceğim. Ona göre ilk etapta öğrenelim. Ondan sonra diğer tekniklerle ilgili gördüğünüz, merak ettiğiniz bir şey olursa ilerleyen günlerde onu da konuşuruz. Burada ağları iki elimizde ayrı ayrı da tutabiliriz. Ben genelde öyle yapıyorum. Çekiyorum. Simetrik. Birisi yavaş mı geliyor, şu yavaş mı geliyor? Bunu biraz daha canlı çekiyorum. Bunu o esnada yavaşlatıyorum. Ha bununla dengeleyemezsem, burası hala hızlı geliyorsa, o zaman burası hala hızlı geliyorsa şu ikisini beraber alıyorum. Tek elime. Bunu baştan da yapabilirsiniz. Yani böyle iki elle de tek baştan başlayabiliriz. Veya en baştan seçtiğimiz bir elimize iki kolunu da ağları eşitleyip tutabiliriz. En baştan bu şekilde. Bu şekilde çektiğimiz zaman rüzgar eğer arkamızdan uygun ve düzgün bir şekilde geliyorsa, ters çekmemize müsaade edecek ve tam arkamızdan geliyorsa, kanadımızda düzgün sermişsek ve düzgün bir şekilde çekiyorsak A kolonlarını, kanat tepemize düz çekmedeki gibi tamamen dümdüz gelecek. Ama yok, eğer yandan bir rüzgar varsa, diyelim ki soldan çaprazdan geliyor rüzgar. Ve o zaman bu taraf kanadın ne tarafı kabaracak, önce kalkacak?
Bu tarafı. Sağ, yani solu aslında ama benim şu anki sağım kalkacak. O zaman ben şu elimle kanadı çekerken düzdeki gibi düşünün. Önce onu söyleyeyim. İlk etapta düşüneceğiniz şey, kanadı çektiniz. Ne tarafa bir slide varsa, yatma varsa önce hem çekmeye devam edip hem o tarafa doğru altına gireceksiniz. Yani kanat bu tarafa biraz yatmaya meyilliyse çekerken aynı zamanda o tarafa doğru da altına giriyorum. Bu taraf hala önde ve hızlı gelmeye devam ediyorsa da şu elimle, bakın nereyi kontrol ediyor? Sağ tarafımı kontrol ediyor. Sağ taraf hızlı gelmeye devam ediyorsa sağ tarafı da frenimle yavaşlatıyorum. Hani çekmeye de devam. Ne zaman ki bunu tutuyorum ağlarımı. Ne zaman ki dengelendi, eşitlendi başımın üzerinde. Nasıl düzdeyken de eşitliyoruz ellerimizi frende. Eşitlendiği anda tekrar eşitliyorum. Tepemdeyken tam tepemde dönmeye ve çıkmaya karar verdiğimde çift elimle kontrol frenimi veriyorum. Kanat beni geçmesin diye. Ne kadar fren vereceğim? Gerektiği kadar. Havanın durumuna göre, rüzgarın durumuna göre değişir. Rüzgar 20-30 kilometre arasında esiyorsa hiç fren bile vermemenize gerek yok. Kanat hatta zaten sizi geriye doğru, belki yukarı doğru atmaya çalışabilir. Rüzgar 5-10 kilometre ise bir %50 en az fren vermeniz gerekebilir. Bazen %70. Kısa bir süre, 1-2 saniye. Kontrolünüzü yaptınız. Kontrol freniyle döndünüz. Aynı düz çıkışta yapacağınız gibi eğilip koşacaksınız. Eller arkada. Ve frenleri de kontrol freninden sonra yavaş yavaş sıfırlamayı unutmayacaksınız. Tamam. Fırat biraz çıkışlarında ikinci daha iyiydi. Yani kontrol frenini çok güzel verdin ama sonra onu uzatıyorsun. Onu kesmen lazım. Onu keserken de koşunu güzelleştirip artırman lazım. Tamam. İkinci de daha iyiydi. Birinci de çok belirgin sıkıntılıydı. Söyleyeyim, rüzgar yine yavaşladı. Biraz önce siz yokken Kerem'le bayağı bir 5-6 defa çektik herhalde. Yani çok rahat çekiyorsun. Rüzgar 5 kilometre ise arkadaşlar 5 kilometre çekip hemen çıkmanız lazım. Tutamazsınız kanadı. Ha 10 kilometre ise çekip bir güzel bir kontrol edip yavaşça hafif geriye doğru giderken dönüp gidebilirsiniz. Rüzgar 15-20 kilometre ise yavaşça çekip onda hızlı rüzgarda mesela hızlı rüzgardan da kastımız diyelim ki 15 ile 25 arasında. Sizin çıkacağınız rüzgar 20 olur en fazla. 25 bile olmaz belki. Çekip hiç fren bile vermeden sadece esneyerek kalçanızdan harnese ve kolonlara ağırlık aktararak kanadınızın dengede durmasını sağlayıp kontrolünüzü yaptıktan sonra kanatta hiç fren yapmadan dönüp öne doğru akabilirsiniz ufak adımlarla. Şu anki rüzgarımız yani düştü, sıfıra yaklaştı. Biraz önce 10 kilometreydi. Şimdi ters bağlanma ve ters çıkışı deneyelim mi rüzgar geldiğinde? Yoksa nasıl yapalım?
Deneyelim hocam.
Deneyelim. Bu kadar anlattık. Çift eli bir kez daha yapacağım. Döneceğim. Sonra tek eli göstereceğim. Arkadaşlar izliyor muyuz? Bakın çift el tuttum. Ortadayım. Biraz böyle gidebilirim. Bu taraf gelir. Biraz bu taraf burası gelir. Şimdi tam ortadayım. Çekiyorum. Geliyor, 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 geliyor. Baktım, gördüm, frenledim. Dönüp gidebilirim. Ama indireceğim.
Tamam mı? Biraz geri alın ortada. Birkaç kez kafanızda görün. Çok korkun. Tekele bakın. Teker yapacağım. Evet. Teker yapacağım arkadaşlar. Biraz da kendimi masum tarafa alacağım ki burası zıplasın. Bu elimle de frenle tutmaya çalışacağım. Tekere geçtim. Bakıyor muyuz? Evet. Çektim. Burası biraz geldi. Frenle tuttum. Rüzgar zayıflıyor. Ortayı biraz geriye. Yine arkadaşlarına ve çekişini göreceğiz. Evet, çekiyorum. Geldi, tuttu, döndü. Kanadımı kontrol ettim. Gitmem lazım değil mi? Evet.